Çaprazlıyor. Diğer ördüğünüz örneği verir misiniz bana?
Burada
Şimdi çaprazladım, bakın. Bunu bu tarafıma koyuyorum. Ne tarafta rahat çalışacaksanız. Şimdi bakın. Bunu buraya monte edeceğim. Ne yapıyorum? Örnek tarafında olan misinamı buradan geçiriyorum. Bakın düz yürütüyorum bunu. Buradan geçirdim.
Nereden? Yanında.
Yandan bak, yanlardan hep işlemi yanlardan.
Ha tamam, bu yandan. Tamam.
Görebiliyor musunuz? Uzakta kalıyorsunuz ama bak şöyle olacak. Şimdi biraz çekeyim. Geçirdim. Diğer iğneme bak şimdi diğer iğneme kaç tane takıyorum?
Yandaki yeşil.
2 adet kristal takıyorum.
Orayı.
Bak. Burayı yani göstermek istedim. Başka takılarda da monte etme şekli karşınıza çıkabilir. O yüzden bilin istedim. Yoksa bu böyle de bir takıdır aslında. Şimdi ne yaptık? Bunu ördük. 10 sağ 10 sola taktık. Bir tane kristalden çaprazladık. Örnek tarafında olan misinamı, soldaki misinamı buradan yandan yürüttüm. Yürüttüm. Farkında mısınız bak? Yürüttüm. Sonra diğerine 2 tane taktım. 2 tane olanı yürüttüğüm iğneden çaprazlıyorum. Bakın bu buraya geldi, oturdu. Gördünüz mü? Şimdi ne yapacağım sizce? Tekrar
Bunu çözüm.
10 tane. Tamam.
Hiç soktuğu yeri göremedim.
Bundan sonrasını çekmenize gerek yok.